Düşük over rezervi aslında e, klasik e, kadın hayatında olan önemli bir sonuçtur. Doğumdan itibaren e, mevcut yumurtalar azalmakta ve en sonunda biterekten menopozal dönem dediğimiz dönem başlamaktadır. Yumurtalığın az-, yumurtaların azalması ve zamanla da kalitesinin bozulması önlenemeyen, öne geçilemeyen bir e, problemdir. Biz burada yumurtalık rezervi azalırken sayısal olarak ölçüm için antimülleryen hormon dediğimiz A M H hormonunu kullanmaktayız. Bu şekilde erken yaşlara kaymış yumurtalık rezerv azalma problemlerini tespit edebilmekte ve hatta evlenmemiş bir kişi ise bile bu kişilerde yumurta dondurmasıyla ileride gebe kalabilme şansını artırabilmekteyiz. Özet olarak söylemek gerekirse yumurtalık rezerv azalması devamlı bir olaydır, önlenemeyen bir olaydır ve antimülleryen hormon ölçümüyle ne kadar azaldığı hakkında fikir sahibi olabilmekteyiz.